Selamlar arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz çantanın yapımını anlatacağım bugün. Yapımını daha önce anlattığım çantalara benziyor ama birkaç farklı nüansta olacak. İç kısmı şu şekilde görünüyor. Burası rahatsız ediyorsa böyle keçeden bir parça yapıştırabilirsiniz oraya. Ben de öyle yapacağım. Şöyle e, kapatma klipsimi de göstereyim. Kapatma klipsim de şöyle e, vidalı bir şey. Yani bunu buraya geçiriyorsunuz, vidayı çeviriyorsunuz. Sadece bu kadar. Bunun da dişleri var. Dişlerini içine geçirip arkadan sıkıştırdığınızda e, oraya sabitlenmiş oluyor. Şimdi hızlıca şu kısmı yapımını anlatayım size. Zincirimi de göstereyim şöyle kutu model e, Sensi'nin yine. Bunu çok beğeniyorum. Ağır ve güzel bir model gerçekten. Güzel duruyor çantalarda. Haydi şimdi yapımına geçelim. Sensi'nin velvet silimlerini kullanıyorum. Daha önce farklı bir velvet kullandığımda parçalanma olmuştu ama bu velvet silimler çok çok güzel. Hiç parçalanmadan ilerleyebiliyorsunuz. Şöyle bir iğne kullanıyorum. Normalde arkası misinalı bir iğne kullanıyordum ama o koptu. Deliklerden rahat geçen bir iğne de olur yine. Bu latte rengim. Bu vizon rengim. Ve kullandığım kanvası da ölçeyim birlikte. Elinin boyu şöyle kırk dört buçuk santim. Yine ölçeyim. Şurası da kırk yedi santim. Ya orta boy kanvas diye geçiyor bu. Ve vizon rengimle başlıyorum. Şöyle daha önce kullandığım bir ipim vardı. Hemen ipimi iğnemden geçiriyorum ve arkasını bağlamadan ilerlemeye çalışacağım ki diğer yere de ekstra bir e, astar gerekmesin diye. Kısmımızı şöyle kullanacağız. Yani bu kısım kapak kısmımız olacak bizim. O yüzden bu kısımdan başlıyorum. Ve düzgün bir şekilde başlıyorum. Şöyle çapraz çapraz ilerlediğim bir model yapacağım. En küçük delikten başlıyorum çaprazımı yapmaya. Şimdi arkada bir e, ilikleme yapmadım. Çünkü ilikleme de hani böyle çıkıntılı ve kötü duruyor. Şöyle burada elimde tutup bunu arkadan saklamayı düşünüyorum. Şu ilk çaprazımı şu şekilde yapıyorum. Alta batıyorum. Bu arada arkadan bakın, o ilk girdiğim kısmı hiç bağlama yapmadan şöyle elimle tutuyorum ki kaçmasın diye. Sabitleyene kadar elimle tutacağım. İkinci deliğimden geçtim ve şu deliğime batıyorum. Biraz bu paralel kısımları da hani kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha yamuk istiyorsanız atıyorum şuradan başlayıp şuraya batarsınız. İlk delikten bahsediyorum. Benim için bu paralellik eğim yeterli. Şu arkayı da yine göstereyim bakın. Şöyle orada aslında şu tuttuğum ipimi de bir yandan sabitlemiş oluyorum. Şöyle.
Evet. Birazdan artık onu bırakacağım. Gerek kalmayacak tutmama. Çapraz çapraz şöyle ilerleyelim. Biraz daha, birkaç sıra daha ilerlemeyi planlıyorum. Evet. Artık buradan yandaki delikleri takip ederek karşılıklı deliklere batacağım. Yani şu sırayı takip edeceğim. Eğer daha uzun bu e, çaprazların olması isterseniz daha da aşağı inebilirsiniz ama benim için yeterli. Artık bu sıradaki delikleri takip ediyorum ve karşılıklı gelen, çapraz gelen delikten ilerliyorum. Burada e, belli bir yönü belirleyip bu yönün hep düzgün olmasına dikkat edeceğiz. Mesela arkası çok önemli değil. Bakın sakladığım yer şöyle. Yine burası da güzel olacak bence. Ama çok önemli değil. Yani bizim şu anda odak noktamız önün güzel görünmesi. Bu şekilde çapraz çapraz ilerliyorum. İpim bitince hemen tekrar nasıl ipimi saklayacağımı göstereceğim size. Şimdi şu hizayı yine takip etmeye devam ediyorum. Bu kadar ipim kaldı. Yani ipim artık bitti. Son deliğime battım. Şimdi arkada bu ipimi saklayacağım. Döndürdüm ve arkasından şöyle ipimi gizliyorum. Hem görüntümüz kötü olmayacak ve burada gizlediğim ipimi kesiyorum şu şekilde. Tekrar başlamayı da yine ilk gösterdiğim gibi yapıp başladığım noktayı arkadan tutup biraz böyle sıkıştırana kadar tutarak ilerleyeceğim. Bu sayede arkada da ekstra bir astar yapmaya gerek kalmadan çantamızı kullanabileceğiz. Yeni ipimi yine kestim şöyle ve ilk geçtiğim noktadan e, tutacağım ve biraz saklam, saklayana kadar şöyle şuradan biraz daha çekiyorum. Hı. Bu noktada artık tutuyorum ki kaçmasın diye şöyle saklayana kadar devam edeceğiz. Şöyle aynı mantıkla ilerleyeceğiz aslında, bakın şöyle. Evet, bakın şöyle şu kısmı parmağımla tutup orada sıkışmasını e, sağlıyorum. Sıkıştıktan sonra bırakabilirim artık parmağımı. Yine aynı mantıkla bu sıramı tamam bu sıramı takip ediyorum ve karşılıklı çapraz çapraz ilerliyorum. Mantığımız şu anda hep aynı ilerliyor. Dikkat ettiğimiz nokta e, önün düzgün olması. Yamuk geldiğinde desenimiz de güzel çıkmaz.
Evet. Bu şekilde tamamlıyorum bu sıramı. Diğer e, sıralarda da sadece renk değişikliği yapmayı düşünüyorum. Evet, şimdi dostlar şu aşamaya geldim. Şu kısım bizim yanlarımızı oluşturacak. Bu kısmı tek parça halinde e, bu şekilde daha büyük parça olarak gidiyorum. Yani kaç delik kullanmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç delik. Buranın tamamını kullandım. Şöyle sonunu bitirirken biliyorsunuz saklıyordum. Ama şöyle buralarda böyle biraz e, bollaşmalar gördüm. O yüzden artık arkadan bağlayarak bitiriyorum. Şöyle göstereyim. Mesela bitirdim ya. İğnemden ipimi kesiyorum ve burayı bağlıyorum sıkıca. En son şöyle yapabiliriz. Hani bunu e, sıcak silikonla yapıştırabiliriz her seferinde. Bu da tabii ki biraz zaman alacak bir şey, silikonu ısıtıp. O yüzden şimdi bağlayarak ilerliyorum. En son buraları temizlerim. Çünkü şu bollaşma hoşuma gitmedi. Yani şöyle bakın. Şurada hafif bir bollaşma var. Bu nereden geldi? Heh. O bollaşmaları istemediğim için başlarken de bitirirken de bağlamayı tercih edeceğim. Şimdi devam ediyorum bu sırayı e, bu şekilde tek parça halinde gitmeye. En sonunu bağladım ve başlangıcımı da bu şekilde bağlayarak yapıyorum. Hemen sıradaki deliğimden geçiyorum ve devam ediyorum çapraz çapraz ilerlemeye. Şuradan kurtaralım. Burayı da bu şekilde bitirelim. Diğer rengime geçeceğim. Araları da diğer rengimle tamamlayacağım. Ee, dediğim gibi eğer böyle bitirme ve başlama noktalarında sıcak silikon kullanırsanız hani bağlamanıza gerek kalmaz ama bollaşmalar olduğu için ben bağlamaya karar verdim. Bağlayarak devam ediyorum. Şöyle ilerleyelim. Bu araları da bu renk ipimle dolduruyorum. Şöyle rengime bakalım. Latte. Yine Sensi'nin Velvet Slim ipleri. Parçalanma olmadan ilerleyebildiğim için bu ipleri tercih ediyorum. Şöyle bu vizon renkte. Şu ana kadar yaptıklarım vizon renkte. Şimdi de latte ile devam ediyorum. Ben aynı yöne çalışacağım. Aynı yöne çalışacağım için şöyle şu ilmek, bu arada buradaki battığım ilmekleri kullanacağız en son ilmek olarak. Şimdi ben çapraz çapraz geleceğim için şöyle çaprazlama başlıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim. Buradan ve şuraya batıyorum. İlk küçük çaprazımı yaptım. İkinci deliğime battım. Üstteki diğerine battım.
Bu sıradaki deliklerimi kullanıyorum. Yani ortak delik kullanıyorum şu an. Buraya battım. Sıradaki deliğime battım. Buraya battım. Bu şekilde aynı mantıkla ilerleyeceğim. Şöyle. Bunların düzgün olması önemli. Buradan batıyorum. Evet, böyle çapraz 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 bu araları da dolduracağım. Şimdi dostlarım bu aşamaya geldim ve tamamladım. Ee, şimdi şöyle yapacağım. Yine aynı ipimin küçük versiyonu olan şöyle bir kutusu var Sensi'nin. Velvet Slim'in mini e, serisi. Böyle istediğiniz renklerden küçük küçük var. Ben şimdi buradan siyah olanı kenarları için kullanacağım. Bu bu şekilde olduğu için bence çok kullanışlı. Yani çok kullanmayacağınız ipleri böyle küçük küçük alıp renk renk elinizde bulunabilir. Evet, şimdi şöyle katlıyorum. Zaten sizi delikler yönlendirecek bakın. Şuradan en aşağıdan başlıyorum ki şuradan dikmeye başlıyorum. Ee, bir tane daha çekimimi yapıp hemen dikmeye başlayalım birlikte. Neden ipliğimi geçirdim ve şöyle arkada kalacak şekilde e, ucunu bağladım. Bağladığım kısım arkada kalacak şekilde dikmeye başlıyorum. Ben siyah renk tercih ettim ama farklı renkler de tercih edilebilir. Tamamen sizin zevkinize göre tercih edebilirsiniz. Aynı şekilde ilerleyeceğim için hani tekrar tekrar çekmek istemiyorum. Şöyle bakın, e, zaten delikler sizi karşılıklı olarak yönlendirecek. Sadece dikiyorum yani, başka bir şey yapmıyorum. Şöyle biraz ipimi uzun tuttuğum için e, karışabiliyor. Biraz daha kısa tutabilirmişim ipimi. Daha kolay ilerlerim. Evet, biraz ilerleyip geleyim. Çantamın büyük bir bölümünü diktim. Böyle e, hani iki kenarı birleştirmeye gerek olmayan yerlerde de direkt olarak şöyle ipimi geçiriyorum. Oradaki plastiği kapatıp daha güzel bir görüntü olsun diye. Şöyle burayı da tamamladıktan sonra artık çantam hazır olacak zaten. Mıknatıslarını ekleriz. Böyle zincirimi de ben içeriden taktım ama dışarıdan da ekstra bir klipsle takabilirsiniz. İçeri zincirimin ucunu alıp şuradan diktim. Yan yan diktim ki buradaki modelim de bozulmasın diye. Sonucumuz böyle görünüyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın.